Alkil halojenür. Gençler, alkil grubuna halojen bağlanmasıyla oluşan bileşiklere biz alkil halojenür diyoruz. Adlandırırken alkilin adı söylenir. Daha sonra halojen adı söylenerek sonuna ür eki getirilir. R X şeklinde gösterilir. Buradaki R alkili, X de halojeni gösteriyor. İlkinden başlıyoruz. İlk önce alkilin adı demiştik. Alkilimizin adı metil. Sondaki halojenür okuyoruz. Brom, sonuna da ür getirdiğimiz için metil bromür. Geldik ikinciye. C iki H beş olarak görüyorum burayı. Adımız etil. Sonradan da bromür şeklinde burayı da ne yaptık? Okuduk. Şimdi bir, iki, üç, dört tane karbonum var. dört karbonum olduğu için burası ikinci karbondan da bağlı. Buna da baktım. İkinci karbonun yanında da tek hidrojen olduğu için sekonder bütil, sonda klor vardı. Klorür şeklinde okuyorum. Geldik bu örneğimize. Bakalım şeklimiz biraz böyle kırık. İzopropil kökümüz var burada. İzopropil klorür şeklinde okuduk. Şimdi buna baktığımız zaman bir karbonun yanında hiçbir şey görmüyorum. Ha, o zaman bu neydi? Tersiyerde. Tersiyer dört karbonlu olduğu için bütil klorür şeklinde bunu da okudum. Geldik buna gençler. Bakalım gene ikinci karbonda bir arkadaşımız bağlı. dört karbonluyuz. İzo ile başladık. İzo bütil olarak adlandırdık. Brom olduğu için de bromür şeklinde devam ettik. Şimdi alta baktık. Şeklimizi gördüm. Ne o? beş karbonlu olduğu için pentil. Şurada bir arkadaşımız var, iyot. Onu da iyodür olarak okudum. Şimdi geldik buna. Bu bir siklo yapısı. Altılı yapılı olduğu için siklo, hegzil, bromür şeklinde okumayı yaptım. Evet, günün son ikisi. Bu bir benzen halkası ama benzen halkasını okurken biz bir hidrojen çıkarılmış haline fenil diyorduk. Fenil bromür şeklinde bunu okuyoruz. Bu da toluenin kardeşiydi arkadaşlar. Adımız neydi? Benzildi. Benzil klorür şeklinde de bu alkil halojenürümüzü adlandırıyoruz. Bugünlük bu kadar.